Şekilde fx eşittir dört kök x fonksiyonunun A noktasındaki teğet ve normalleri çizilmiştir. Bu iki ifade benim için önemli. B C eşittir on birim olduğuna göre A noktasının koordinatları toplamı kaçtır? Şimdi hemen soruma bana verilen fx'in türevini alarak devam ediyorum. Fx'in türevi dört kök x'in türevi dört bölü iki kök x'tir. Buradan sadeleştirme yaptığımız zaman iki bölü kök x ifadesi karşımıza çıkar. F türev A'da, yani şuraya A noktası diyelim. A noktasındaki türev de iki bölü kök A'dır. Bu değer aynı zamanda A noktasındaki eğime eşittir. Şimdi sorunun ikinci kısmına geçelim. C ile A noktası arasındaki uzaklığa ben N diyelim. Burada doksan derecemiz var. Şurası dört kök A. Buradaki eğim, eğimi bulabilmek için şöyle bir üçgen çizdim. dört kök A ile, yani M A eşittir dört kök A bölü N'dir. O zaman ben bu iki ifadeyi birbirine eşitlerim. Hemen eşitleyelim. iki kök A. İçler dışlar yaptığımda dört A eşittir iki N. N buradan iki A değerini almış olur. Şimdi sorunun üçüncü ve en zor kısmına geçtiğimizde burada teğet ve normal birbirlerine her zaman diktir. Soruyu bitirebilmek için doksandan inen doksanı görmemiz gerekiyor. Hemen N değerini yerleştirdiğimde şurası iki A, şurası da on eksi iki A olduğunu biliyorum. Çünkü soruda bana B C'nin on birim olduğu söylenmiş. doksandan inen doksan bana Öklit'i hatırlatmalı. O zaman dört kök A'nın karesi eşittir ikiye ayırdığı parçaların çarpımı şeklinde gelir. Buradan A değerim benim bir gelir. Bana soruda A noktasının koordinatları toplamını sormuş. A'ya dört kök A koordinatlarımdı. Yani bire dörttü. Bunların toplamı da bana beş değerini verir. Harika bir soruydu. Görüşmek üzere.